Arkadaşlar herkese merhaba. Çağ Aşan Eczacılar Platformu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Eczacı Şahin Altıntaş. Bu videoyu Çağ Aşan Eczacılar Platformu YouTube kanalı için çekiyorum. Bu klasikleşen girişimizden sonra bugünkü zaten videonun başlığında da görüyorsunuz. Bugünkü videomuzun konusu aslında genel olarak üniversite tercih ederken nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Ama biz bir ilaç eczacılık sağlık kanalı olduğumuz için özelde de eczacılık fakültesi tercih ederken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hangi kriterlere bakarak eczacılık fakültesi tercih etmeliyiz diye düşünen arkadaşlara en azından böyle bir pusula olsun, böyle bir ellerinde bir harita olsun diye düşündüm. <clears throat> Böyle bir video hazırlamaya karar verdim. Umarım sizler için de faydalı olur. Yine videonun başında söyleyeyim. Soru, görüş, eleştiri ve fikirleriniz olursa videonun altına yorum olarak bırakın. Malum tercih dönemi devam ediyor. Ben de bir nöbet sonrası, hastane nöbeti sonrası bu videoyu sizlere çekiyorum. İnşallah bugün editleyip bir pazar gününde bu videoyu yükleyeceğim. Umarım da faydalı olur. Yine kalıcı olacağını düşündüğüm, arşivlik olacağını düşündüğüm bir videoyu sizlere hazırlıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bunu yaklaşık 9-10 basamakta hazırladım. Hani illa 9 veya 10 olsun diye değil de şöyle kafamdan baktım. İşte yani üniversite okurken veya işte üniversite sonrası meslek sürecinde fakülte bana ne verse daha iyi olurdu. Fakülteden ben neyi daha iyi aldım, neyi eksik aldım, neyi daha fazla almalıydım gibi düşündüm. Böyle bir şey hazırladım size, liste hazırladım. Şimdi arkadaşlar en önemli sayılardan bir tanesi öğretim üyeleri ve öğretim görevlilerinin sayısı, niteliği, akademik başarıları ve becerileri. Şimdi ben Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi mezunuyum. Türkiye'nin ilk eczacılık fakültesi. O yüzden bu anlamda ben çok güçlü bir yön olduğunu düşünüyorum Ankara Üniversitesi için. Bu açıdan şuna çok dikkat edin. Tercih ettiğiniz fakültelerde hocalar eczacı mı? Bu çok çok önemli arkadaşlar. Ki ben zaten zaman zaman sosyalmedya hesaplarımdan bunu paylaşıyorum. Eczacılık fakültelerine eczacı akademisyenler alınmalı diye. Ne kadar çok profesör varsa, ne kadar çok doçent varsa, ne kadar farklı projelerde, doktora tezlerinde, yüksek lisans tezlerinde çalışmış hocalarımız varsa o kadar iyi aslında. Yani sayısı, niteliği, niceliği hocalarımızın ünvanları, çalıştıkları alanlar, yani danışmanlık yaptıkları tezler, bunlar çok çok önemli. Ulusal ve uluslararası üye oldukları, jüri oldukları, danışman oldukları kurum, kuruluşlar çok çok önemli arkadaşlar. Hem devlet için hem özel sektör için söylüyorum bu danışmanlıkları. Çok çok önemli. Birinci söyleyeceğim şey bu. Çok çok da uzatmak istemiyorum böyle örnekleri de. Hani video çok uzun olup sıkıcı olmasın diye. 15-20 dakikalarda böyle videoları bitirmeye çalışıyorum.
Bunu da söyleyeyim. Abi biraz daha açar mısınız dediğiniz noktalarda da canlı yayınlarda da açarız zaten bu konuları. İkincisi laboratuvar sayısı. Arkadaşlar şimdi laboratuvar sayısı çok çok önemli. Laboratuvar olmalı. Çünkü biz tıp fakültesi, eczacılık fakültesi, veterinerlik fakülteleri bunlar deneylerle okuyacağınız bir bölümler. Yani deney yaparak, teorik ve pratik dersleri olarak yani iki bölümde sadece teorik, yani siyasal gibi, hukuk gibi sadece pratik, teorik değil, pratik olarak da laboratuvarlarının iyi olması lazım, gelişmiş olması lazım. Ekipmanlarının, envanterlerinin gelişmiş olması lazım, çok olması lazım. Kaliteli, teknolojik olması lazım. Yoksa birçok fakültede ben bakıyorum, üzülerek söylüyorum bunu. Laboratuvar malzemesi bile yok, laboratuvar bile yok. Bırakın malzemeyi, laboratuvar bile yok. Birçok fakültede de sadece bina var, içinde laboratuvar malzemesi yok. Her 5-6 tane öğrenciye bir mikroskop düşüyor mesela. Mesela ama benim fakültem için söylüyorum. Zaten bunun da alakalı bir videoda çekeceğim. Türkiye'de tercih edilmesi gerektiğini düşündüğüm 7 tane eczacılık fakültesi var. İlk 7, ikinci 7, üçüncü 7 gibi hani böyle bir klasman yapacağım. O klasmanda da zaten bu videoya atıfta bulunacağım. Bu videodaki kriterlere göre aslında o üniversiteleri sıralamış olacağım. Tamamen bana göre bir sıralama olacak aslında. Yani bir de şu da var, laboratuvarlar özelleşmiş de olması lazım. Şimdi birçok üniversitede ben bakıyorum. Evet, laboratuvar var ama laboratuvarı özelleşmiş değil. Mesela teknoloji, farmasötik teknolojiye de aynı laboratuvarda giriyor arkadaşlar. Kimyaya da aynı laboratuvarda, kognoziye de aynı laboratuvarda, botaniğe de aynısı. Bu doğru bir şey değil. Yani istediğimiz bir şey değil. Şöyle bir şey olması lazım arkadaşlar. Bu laboratuvarların hepsinin özelleşmiş olması lazım. Mesela yine kendi fakültemden örnek vereceğim ya da Gazi'den, Hacettepe'den, İstanbul Üniversitesi'nden, Marmara'dan ya da Ege Üniversitesi'nden, Anadolu Üniversitesi'nden şöyle örnek vereyim. Her ana bilim dalının kendi laboratuvarı var. Hatta bizim fakültede öğrenci laboratuvarı ayrı, araştırma laboratuvarı ayrı, doktora yüksek lisans tezleri için ayrı. Yani 3-4 farklı aynı ana bilim dalının kullanmış olduğu, tabii laboratuvarın büyüklüğüne, yapılan çalışmanın büyüklüğüne göre de değişen büyüklükte ve teknolojik farklılıkta laboratuvarlar vardı. O anlamda yani yine kendi fakültemin çok çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Yani bu da değerli. Bir diğeri, bu arada önem sırasını yapmadım arkadaşlar. Bunu da bir önem sırası olarak düşünmeyin abi. Hani bu öğretim üyesi görevli sayısı 1, laboratuvar 2 gibi düşünmeyin. Hani bu 8-10 tane kriteri hani karışık veriyorum. Hani 1-2 diye saydığıma bakmayın yani. Bir diğeri Mezunlar Derneği, üniversitenin ve fakültenin Mezunlar Derneği var mı? Bu neden önemli? Çünkü bu bir network'tür arkadaşlar, Mezunlar Derneği. Çok kıymetlidir yani sizin için. Ben öyle olduğunu düşünüyorum en azından. Yani bir kısastır aslında sizlere. Hem burs bulmak açısından olsun, hem staj bulmak açısından olsun, hem işte mezuniyet sonrası network olsun. Sizin fakültenizden Mezunlar Derneği'ne üye olan veya Mezunlar Derneği'nin sizi iletişime geçirebileceği eczacılar ya da işte meslektaşlarınız kimler, neler, bunlar gibi.
Bir diğeri şuna dikkat edebilirsiniz. Mezunlar nerede çalışıyor? Şimdi eczacılıkta hep ne diyoruz? Aslında sadece serbest eczacılık yok. Endüstride de eczacılık yapabilirsiniz diyoruz. Endüstride de çalışabilirsiniz diyoruz. O zaman endüstride çalışan eczacı sayısı ne kadar sizin fakültenizde? Veya akademisyen olan ne kadar? Veya yenilikleri yapan, yeni alanlarda çalışan veya bunlara öncü olan mezunlarınız neler, ne kadar sizin girmek istediğiniz fakültede? Bu çok çok önemli. Bir diğeri okulların binası, fiziksel durumu. Bu çok çok önemli. Yani okul öğrenci dostu mu? Sadece akademik anlamda değil, okulda işte efendim ekstra bir dinlenme salonu var mı? Okulda bir müzik odası var mı? Okulda bir spor salonu var mı? Konferans salonu var mı? Okulun kendi binası var mı? Yani Eczacılık Fakültesi'nin kendi binası var mı? İşte onun haricinde öğrenci kulüplerine odalar veriliyor mu okulda? Hani bu da çok çok kıymetli ve önemli. Çok çok değerli. Okulun kendi fiziksel durumu, o binası, işte yeterince havalandırılıyor mu? Kendi kantini var mı? Kendi bahçesi var mı? İşte voleybol sahası, futbol sahası var mı? Kendi sosyal alanlarınızda oturup çay çorba içebileceğiniz bir bankları var mı? Bahçeleri var mı? Bu da çok değerli ve önemli olduğunu düşünüyorum. Bir diğeri öğrenci kulüpleri. Okulda ve üniversitede öğrenci kulüpleri var mı? Okul ve üniversite öğrenci dostu mu? Yani ne kadar çok öğrenci kulübü fazla varsa o kadar iyi aslında sosyalleşmek anlamında, network sağlamak anlamında. Yani üniversitede ne kadar, okulda ne kadar, bunlar çok çok önemli. Yani tabii bu da büyük şehirlerin getirmiş olduğu avantajlar da var bunda. Onu da söyleyeceğim. Bir diğeri okulun işte ulusal ve uluslararası bağlantıları. Erasmus, Farabi, Mevlana gibi öğrenci değişim programlarına okul öğrenci alıp veriyor mu? Ne kadar veriyor? Kaç sayıda öğrenciyi alıp veriyor? Bu da çok çok önemli sizin bir dünya vizyonu geliştirmeniz için. Okulun staj durumları, okul mezunlarıyla ne kadar çok iletişime geçiyor. Bu da aslında öğrenci dernekleriyle, Mezunlar Derneği'yle biraz daha ilişkili, öğrenci kulüpleriyle biraz daha ilişkili, ikisiyle de alakalı. Staj bulabiliyor musunuz? Okul mezunlarına sahip çıkıyor mu? Mezunlar mezun olduktan sonra işte öğrenciyle mezunu bir araya getirip staj yapmanıza imkan sağlıyor mu? Veyahut hocalarınız endüstriden tanıdığı var mı? Veyahut hastanede tanıdığı var mı? Size staj yapmak noktasında size yardımcı olsunlar. Bu da çok çok önemli. Bir de şunu tavsiye edeceğim. Belki sonra doğru gelirken şunu önemsiyorum. Hani okula birinci, ikinci gireceğim, ilk onda gireceğim diye düşünmeyin. Her zaman ben hep şuna çok önem veririm arkadaşlar. Bulunduğum ortamda en cahil ve bilgisiz insan olmaya özen gösteririm ki diğer insanlar benden üstün olsun, kendimi geliştirebileyim. Bulunduğun ortamda en zeki, işte akıllı, zeki, çevik, ahlaklı sensen bu sana çok bir şey katmayacaktır. Aksine seni geriletecektir. Ama girdiğin ortamda daha kariyer olarak, dünya vizyonu olarak, yaşam standartları olarak daha aklı çalışan, daha vizyonu geniş, zeki, çevik, işte hani bakış açısı yüksek, spora, sanata önem veren insanlar varsa o seni de geliştirir. Bu anlamda bunu önerin abi diyecekseniz şunu söylemek istiyorum.
Yani sondan da olsa daha iyi fakülteye girmeye çalışın. Hani birçok arkadaşımı görüyorum ya abi işte şurası olmasın da şurada daha iyi girerim, okula birinci, ikinci girerim ya da işte daha yüksek puanla mezun olurum. İşte abi okul daha kolay, işte ortalamamı daha yüksek tutarım gibi düşünmeyin. Hani daha zor fakültelere, daha üst fakültelere girmeye çalışın ki bu süreç sizi geliştirsin. Bu size fayda sağlasın. Bu video ile alakalı da bir şey söyleyeceğim. Bu videonun altına da link bırakırım. Eczacılık fakültelerinde okurken nasıl kariyer yapabiliriz? Okurken kariyerimize nasıl, kariyere başlamak anlamında daha öğrenciyken neler yapabiliriz ile alakalı bir video hazırlamıştım. Onu da bu videonun altına bırakırım. Yani izlemek isteyen arkadaşlar olursa. Hani biz neden bu fakülteleri tercih ederken bu kriterleri önemsiyoruz? Çünkü sizin kariyerinize ve meslek hayatınıza daha iyi hizmet edebilecek bir fakülte olsun istiyoruz. Arkadaş ortamı, akademik ortam, mesleki ortam istiyoruz. O videoya da oradan bakabilirsiniz isterseniz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Yine soru, görüş, eleştiri fikirleriniz olursa videonun başında söylediğim gibi abi bunu da konuşalım, bunu da bize bahseder misin dediğin şey olursa hani kendim biliyorsam bahsetmeye çalışırım, bilmiyorsam da yine meslek büyüklerimizden, abilerimizden, ablalarımızdan, hocalarımızdan sorar öğreniriz. Burada sizle paylaşmaya çalışırız. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, eleştirmeyi unutmayın. Sorularınız olursa biz buradayız. Tüm sosyalmedya hesaplarından bize ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir de son olarak şunu söyleyeyim. Tercih dönemindesiniz. Belki bununla alakalı bir videoda çekilebilir ama burada da ifade edeyim. Panik yapmayın, korkmayın. Yani puanınızı aldıysanız her şey güzel olacaktır. Soğukkanlı olun. Yani heyecan yaparak bir şeyleri es geçmeyin. Sakin sakin düşünün. Geniş geniş düşünün. Ben hep tercihin son gününe kadar beklenmesini öneriyorum. Bence son gününe kadar bekleyin. Eczacılık fakültelerini iyi araştırın. İmkanınız varsa gidin okulu yerinde görün. Hocalarınızı gidin tanışın. Sosyalmedyadan o gitmek istediğiniz fakülteyle alakalı veya seçmek istediğiniz meslekle alakalı mezunlarla konuşun, öğrencilerle konuşun. Çok çok faydası olacağını düşünüyorum. Ben Eczacı Şahin Altıntaş. Beni dinleme nezaketi gösterdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu videoyu Çağ Aşan Eczacılar Platformu YouTube kanalı için çekiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.